Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali, sizlere Minecraft 4 Wars oynuyorum. Bakalım hemen başlayacağız ardından. Ya git işte. Arkadaşlar arada donma oluyorsa kusura bakmayın. Ben hatta bir videoyu o yüzden kapattım, sinir oldum. Onun hemen ardından da bilgisayarı kapattım. Bayağı sinir oldum. Bilgisayara bir şey oldu herhalde. Çünkü bir yere baktım mı donmaya başlıyor. Özellikle blok koyarken. Başlayalım. Herif var mı? Herif yok lan bunlarda. Salak. Red yani kırmızılar uyuyan güzel. Uyuyorlar resmen ya, şuraya bak. Salak. Aynı skinde iki tane herif. Uf uf uf. Hop hop hop. Öldüremedik herifi. Dondu. Bu arada çay içiyorum. <laughs> O yüzden. Arkadaşlar bu arada tekrar söylüyorum. Tasarım falan yapabilen birisi varsa lütfen bana ulaşsın. Artık nereden ulaşsın bilmiyorum ama herif hack, herif hack, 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 hack abi. Bildiğimiz normal hack. Allah'ım yarabbim hack ya. Ay hemen bitti lan. Hayır bitmemiş lan hemen. Hayır git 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 gelme. Of aldık. Ya abi şurada donup kalıyor.
Daha doğrusu o karşı tarafa geçtiğimizde o şey olmasa çok güzel olacak. Ana! Ben herifi alamadım, herif beni aldı ya la. İte bak. Allah. Ya of! Ya ben bir herifle kapışırken başkasının gelip beni öldürmesinden nefret ediyorum ya. Abi clean up'çılardan da nefret ediyorum. Ne kadar saçma bir şey ya. Niye böyle bir şey yapmaya gerek duyarsın ben bilmiyorum ki. Pro değilsen oynama hacı. Oha! Ne oluyor lan? Hack açmış herif. <laughs> Build şey yapmış. Ay. Aa, herifi nasıl vuramadım? Dur, gidip şu herifi alayım ben. Allah. Şöyle, ah. Şu anda çok çekişmeli gidiyor yani. Bir biz onlar oyunun %50'sinde biz önde olduk. Ancak yani baya yani onlar çok öne geçemedi aslında. Yine %50'si bile etmez. Hemen arkadaşlar şöyle oba herif aldık. Hemen bunu da aldık. Hop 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 dön. Hop bunu da aldık. Hadi. Bu maçı alabiliriz, inanıyorum. Hack ya hack ya da kazandık. Evet. Bir el daha atmayalım. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha sonra geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Facebook linkimiz aşağıda bulunmaktadır. Dediğim gibi tasarımcı arıyorum. Güzel tasarım yapabiliyorsanız Skype'dan bana ulaşın. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi